Sevgili arkadaşlar, selamlar tekrar. Bu videoda sizlere ons altın, ons gümüş, gram altın ve gram gümüşü anlatmaya çalışacağım. Şimdi ons altın ve ons gümüşte geçtiğimiz hafta ABD'den gelen tarım dışı istihdam verilerine kadar ciddi bir pozitif hareket söz konusuydu. Alt taraftaki belli dirençleri kırıp yukarı doğru yönünü belirlemişti. Fakat ABD'deki tarım dışı istihdam verileri geldikten sonra tüm piyasalar gibi ons altın ve ons gümüşte de düzeltme hareketleri gördük. Ama tabii hep söylüyoruz, orta uzun vadeli fotoğrafta bir değişim yok. Bunu söylerken de kısa vadeli değişimler için belli seviyeleri takip etmek önemli. Burada ons altınla başlayacak olursak en son sert düşüş hareketinde döndüğü 1680 seviyesi önemliydi. Oradan döndü ve uzun vadeli bir trend kanalı içinde kalmaya devam etti. Uzun vadede yön yukarı çok net bir şekilde. Bu hafta kapanış yaptığı 1775 seviyesi de önemli bir seviye. Onun üzerinde kalması halinde yön yukarı devam edecek. Ve yönün yukarı devam etmesi halinde önümüzde öncelikle 1800 dolar seviyesi var ve üzerine atması kalıcı olması lazım. Hatta 1800-1803 bandı diyebiliriz buna. Sırasıyla da daha önce uzun süre destek olarak görev yapan 1830-1835 seviyesi var. Onun üzerine atması halinde ve 1845-55 bandını görmemiz gerekiyor. Burası da son derece önemli. Bu seviyeleri veriyorum çünkü kademe kademe bakmak, kalıcılığı gözlemlemek ve kaldıkça kademeli bir şekilde pozisyon almak son derece kritik. Çünkü biliyorsunuz fake hareketler olabiliyor piyasada. Bir haber akışıyla kısa vadede volatilite yaratarak paniğe sevk ettirebiliyorlar insanları. Seviyeleri bilerek üzerine attıkça ve kalıcı oldukça takviye yaparak ilerlemek son derece mantıklı olacaktır kanaatindeyim. Ki orta uzun vadeli görüşüm biliyorsunuz zaten düşüşlerin fırsat olduğunu, dünyadaki enflasyon sürecin son derece yüksek olduğunu, Fed'in faiz artışlarına rağmen negatif reel getirinin devam ettiğini, bununla birlikte dünyada jeopolitik risklerinde had safhada olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla da burada altın ve gümüş için kısa vadede oynaklık olsa da orta uzun vadede bir sıkıntı olacağını hiç düşünmüyorum. Bu seviyeleri verdikten sonra bu hafta biliyorsunuz kapanış seviyesi 1775'ti. Üzerinde kalması halinde ilk etapta 1820'lere doğru bir hareket bekleyebiliriz. Onun da üzerine atmasında dediğim gibi 1830-35 ve üstünde de 45-55 bandını gözlemleyeceğiz. Ve sonrasında umuyorum bunların da üzerine atar, kalıcılık sağlar ve 1900'leri hedeflemeye başlarız. Buraya giderken önümüzde bir engel daha var, 1880. Geçmesi halinde de dediğimiz gibi 1905, 1920 ve majör birkaç kere zirveye giderken de denediği 1974-75 oranın üzerinde kalması önemli. Tabii 1960'da takip edilebilir ama asıl döndüğü yer 1960'ları da geçtikten sonra 1974 oluyor genellikle. Buraları takip edeceğiz ama tabii oraya daha var. Kademe kademe bakmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ve ons altınla alakalı seviyelerde bunlar. Dediğim gibi orta uzun vadede bir sıkıntı olacağını hiç zannetmiyorum. Ama kısa vadede anlık günlük haber akışlarıyla volatilite yaratarak paniğe sevk edebilirler. O yüzden full parayla işlem yapmamak mantıklı olacaktır. Gelelim ons gümüşe. En çok manipüle edilen ürünlerden biri piyasada biliyorsunuz. Hem sanayi metali hem değerli metal.
Diyor, bildiğiniz gibi hep anlatıyoruz. Altın tarafında da anlattım. Enflasyon var, jeopolitik riskler var, negatif reel getiri var. Dünyadaki enflasyonist süreç, işte pandemi, tedarik sıkıntıları, işte kıtlık, iklim değişikliği gibi hususlarla ve önümüzdeki kış aylarında oluşacak daha büyük enerji krizleriyle birlikte artacaktır. Rusya-Ukrayna gerginliği şu an belki stabil bir hale gelmiş gibi görünüyor ama kış aylarında enerji ihtiyacı tekrar doğduğunda Avrupa tarafının orada Rusya ile alakalı gerilimler artabilir ve enerji fiyatlarında daha farklı bir durum söz konusu olabilir. Bunların hepsine detaylı bir şekilde bakmak gerekiyor, irdelemek gerekiyor. Dolayısıyla ons gümüşün de tıpkı ons altın gibi manipülatif bir şekilde baskılandığını çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Bunu zaten beni takip eden birçok arkadaşım uzun süredir dillendirdiğimi biliyor. Ons gümüşteki seviyelere bakacak olursak 19.50 seviyesini önemli buluyorum. Onun üzerinde kalması halinde yön yukarı devam edecektir. Bu arada tabii oynaklıklar sürecektir. Geçtiğimiz hafta gördüğümüz gibi 20 doların üstüne atmasına rağmen orada kalıcılık sağlayamadı. ABD'den gelen tarım dışı istihdam verisinin kuvvetli gelmesi ons altın ve ons gümüşte aşağı yönlü hareketleri tetikledi ve ons gümüşte haftayı 19.90 seviyesinden kapattı. Burada tabii arada dirençler olsa bile majör noktalara baktığımızda 20 dolar 20 sentin üzerine atması ve kalmasını takip etmemiz lazım. Oranın üzerinde kalması halinde 20.50'ye kadar bir potansiyel var ve orada onu da kırması ve üzerinde kalmasını takip etmek önemli. Buna 20.46-20.50 bandı dememiz daha doğru olabilir. 21'li seviyelerin üzerine atıp önce 21.40-41, sonrasında 21.60, 21.95 seviyeleri var. Ve asıl majör aslında bizim trendin dönmesiyle alakalı sinyaller alacağımız yer ise 22.50 seviyesi olacak. 22.50'yi de kırıp üzerinde kalması pozitif yukarı yönlü hareketin devamı açısından. Orayı kırdıktan sonra da biliyorsunuz 23.30 seviyemiz var ve üzerinde de 23.60. Sonrasında daha farklı seviyeleri konuşma ihtimalimiz var. Yani en azından 26.80-27 dolar bandını gündeme alabiliriz ama tabii arada kademeler var. Direnç seviyeleri var. 24 seviyelerde, 25 seviyelerde. Dediğim gibi kademe kademe bakacağız. Yükseldikçe, dirençleri kırdıkça ve onların üzerinde kapanışlar gerçekleştirdikçe tekrar stratejimizi güncelleyeceğiz en azından kısa vade için. Dediğim gibi orta uzun vade için bir sıkıntı yok. Ons altın ve ons gümüş bacağını bu şekilde değerlendirdikten sonra gram tarafına geçelim isterseniz. Çünkü Türkiye'de en çok merak edilen gram altın ne olacak ve gram gümüş ne olacak? Gram altın biliyorsunuz geçtiğimiz hafta yine o tarım dışı istihdam verisine kadar güzel bir ivme yakaladı. 1033 TL'lere kadar gördük ki ben geçtiğimiz hafta size yaptığım videoda gram altın ve gram gümüşte yeni rekorlar yolda demiştim. Burayı zorlayan bir tavır gördük özellikle gram altında. Dediğimiz gibi o tarım dışı istihdam verisi geldikten sonra ons tarafında yaşanan düzeltme Gram altın tarafında da bir düzeltme hareketine sebep oldu. Haftayı kapattığı seviye 1021 TL. 1020 TL'nin üzerinde kalması halinde tekrar rekor denemeleri yapabileceğini düşünüyorum. Ama kalıcılığa bakacağız. Spesifik haber akışları piyasayı bozar mı, bozmaz mı onları incelemeye ve irdelemeye çalışacağız. Ama bu anlık hareketler tabii bizleri yanıltmasın. Orta uzun vadeli projeksiyonumuz son derece kuvvetli. Altın ve gümüşte aşağı yönlü hareketler olsa dahi bunlar hep alım fırsatıdır diye ifade etmiştik sürekli. Bundan sonraki süreçte de aynı görüşümüzü koruyacağımızı ifade edelim. Biliyorsunuz gram altının tarihi zirvesi 1060 TL. Bu geçtiğimiz hafta gördüğü 1033-36 seviyelerini kırıp 1040'ın üzerinde kalması halinde bu 1060'ı zorlayacaktır. Orayı kırıp kalması halinde de tabii geçtiğimiz hafta da size söyledim. Hedef daha farklı bir noktaya gidecek. İlk etapta 1200'e kadar bir potansiyel taşıyor diyebilirim. Zaten bu yıl içerisinde açık ifade edeyim. Kısa vadeli projeksiyonda bu dediğim seviyelerde dalgalanmalar olabilir. Ama bu yıl içerisinde yılbaşından beri oluşturduğum stratejiye baktığımızda dolar TL'nin hareketi, ons'taki hareket vesaire hepsini birleştirdiğimizde öncesinde 1350 TL gram altında ve sonrasında 1750-1800 TL'leri görmemiz hayal değil. Devam etmesi halinde ise 2200-2250 TL'leri konuşabiliriz. Bunlar zor ihtimaller değil altın için bu sene özellikle yıl sonuna kadar. Onu ifade edeyim. Ama tabii ki tekrar söylüyorum, majör haber akışları, piyasayı bozacak hamleler, Fed'den beklemediğimiz bir şahin tavır senaryoyu değiştirebilir. Bugünkü koşullara baktığımızda benim ortaya koyduğum projeksiyonda gidebileceği noktalar bunlar gibi görünüyor. Tabii ki daha uzun vadede altındaki beklentimiz daha da yüksek. Şimdi oralara girmeye gerek yok beklenti yaratmamak adına. Ama bu yıl içerisinde verdiğim seviyelere ulaşılması bence çok da imkansız değil. Gram altını değerlendirdikten sonra gram gümüşe de bakalım isterseniz. Gram gümüş de kritik bir seviyeyi test etti bu hafta. Yine orada da ABD tarım dışı istihdam verisinin kuvvetli gelmesiyle ons bacağında yaşanan düzeltme gram gümüşte de tabii düzeltmeye sebep oldu. 11.68'leri çok zorladığını ve oradan döndüğünü görüyoruz. Orası önemli bir seviye. Orayı kırıp onun üzerinde kalıcılık sağlaması halinde önümüzde o 12 TL'nin üzerindeki denemeleri olacak. Oralarda biliyorsunuz 12.33, 12.66 ve biliyorsunuz tarihi zirvesi de 13.10 seviyesi, 13.10, 13.13 seviyesi. Buraları da gündeme alabiliriz ama öncesinde 11.68'i kırıp üzerinde bir kalması, kapanış yapması son derece kritik. Ama orta vadeli, uzun vadeli trendlerine baktığımızda hem gram altında hem gram gümüşte çok net bir dipten dönüş ve yukarı trend görüyoruz.
Bu trend içerisinde, uzun vadeli trend içerisinde tabii ki dönemsel haber akışlarıyla oynaklık, ufak düzeltmeler görmemiz doğal ama genel trendi, genel yönü asla değiştirmiyor bu haber akışları ve yaşanan oynaklık. Bunu bilmenizi isterim. Şimdi bu haftayı 11.46 seviyesinde kapattı. Burası önemli bir seviye, bir destek seviyesi. Bunun üzerinde kalması tekrar 11.68'i demin belirttiğim seviyeyi zorlamasını sağlayacaktır. Ama bu harekete dikkat etmek lazım. Buranın üzerinde kalamaması halinde ise 11.20'ye kadar düzeltme ihtimali var. Orayı da kırması halinde daha aşağı seviyelere bakmak lazım. En azından ufak stoplu gidilebilir. Ama dediğim gibi yani eğer sistem üzerinden zaten alım satım yapıyorsanız o makaslarda zaten herhangi bir şey kazanma şansınız yok. O yüzden sabredebileceğiniz bir rakamla yatırım yapmanızı hep tavsiye ediyordum. Öyle bir rakamla yatırım yapıyorsanız ve vadeniz varsa buralar dahi gümüş için, altın için gayet ucuz seviyeler. Ama bu demek değil ki düzeltme hareketleri olmayacak, daha fazla düşmeyecek ki geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz gram gümüş 10 liralara kadar düşmüştü. 10 lira 15 kuruşa kadar düşmüştü. Gram altında da yine 960'lara kadar bir düşüş görmüştük. Bunlar olabiliyor. Bunlardan korunmak için tıpkı borsayı anlatırken söylediğim gibi kenarda varlık bulundurmak, nakit varlık bulundurmak önemli. Ama projeksiyonumuz orta uzun vadede değişmiyor. Yön yukarı gibi görünüyor. Sadece manipüle edildiğini bilelim ve buna göre hareket edelim yeterli. Gümüşte de bu yıl içerisinde, bu yıl sonuna kadar beklentim daha önceki zirvesini kırması halinde, yani 13-15 diyelim, oraları kırıp üzerinde kalması halinde hedef farklılaşacak. Daha önce belirttim size. Önce 16.50'leri beklerim. Arada düzeltmeler olsa da. 17.50 ve 18.50 bantlarına bakarım. Ondan sonra da 20 liraya doğru bir yolculuk başlar. Ve bu sene içerisinde 20 liranın üzerinde kalıp 22.50'leri görme ihtimalini ben düşük bulmuyorum açıkçası. İzleyip göreceğiz. Tabii dolar TL de burada etkili. Ons gümüşte daha ne kadar manipülasyon yapılacağı da burada etkili ama 22.50'nin üzerinde de seviyeler bu sene beklentilerim içerisinde var, açık söyleyeyim. Ama tabii oraları da kısa kısa aralıklarla yaptığım videolarda belirtmek isterim zaman yaklaştıkça. Çünkü bugünden söylediğimizde kısa vadede olması yönünde bir beklenti oluşuyor. Bu da olmaması halinde hayal kırıklığı yaratıyor. Bunu da istemiyorum. Ama dediğim gibi bu yıl içerisinde daha farklı majör yerlere de gitme ihtimalini ben düşük bulmuyorum gram gümüşte, gram altında da. Umuyorum bu video da faydalı olmuştur. Bol kazançlı güzel günleriniz olması temennisiyle kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.